Yine sizlerden gelen bir proje var arkadaşlar. Beraber bakalım. Bakın alttaki uyumsuzluğu siz de hemen fark etmişsinizdir. Burada kocaman bir çekmece çizmiş. Muhtemelen tencere çekmecesi bunlar. Peki burada niye yok? Keşke böyle devam etseydi. Çekmecenin çizgileri devam ederdi. Daha şık dururdu. Ve burada kocaman bir çekmece var. Ocağın altındaki küçük gördüğünüz gibi. Keşke burada daha böyle simetrik, daha böyle göze hoş gelen bir tasarım yapabilseydiniz. Üsttekiler de uyumsuz. Davlumbazın sağ ve solundaki simetrik tamamen kaçmış. Mutfakta simetri çok önemlidir arkadaşlar. Tasarım yaparken özellikle ilk gözünüze çarpan şey üst dolaplardır. Üst dolaplardaki simetri bozukluğunu görüyorsunuz siz de. Hemen devam edelim. Bakın diğer tarafa bakalım. Karşı tarafı da bu şekilde. Burada herhalde kahve köşesi yapmış. Kahve köşesinin üstünde dolap çizmemiş olabilir. Belki karşı taraftaki dolaplar yeterli geldiği için burada raf çalışmış. Güzel. Ama bakın kahve köşesinin altındaki görüyorsunuz değil mi? Çekmeceler keşke böyle sol tarafa doğru devam etseydi ve bu çekmecelerin derin olmasına gerek yok arkadaşlar. Burada sığ çekmece çizilmesi gerekiyordu. Kahve bardaklarını koyuyoruz. Altta mesela o sığ çekmecenin altındakini dolap yapabilirsiniz. Oraya da küçük ev aletlerini koyabilirsiniz. Burada da bir dengesizlik var, görüyorsunuz değil mi? Bakın buradaki camlı boy dolapların biraz ayarı kaçmış gibi. Arkadaşlar camlı boy dolapların içine koyduğunuz her şey görünüyor arkadaşlar ve çok düzenli durması lazım. Ben bunu gittiğim evlerde görüyorum. Bu kadar fazla camlı boy dolap bazen arkadaşlar kiler dolabının yerine çiziliyor ve içine koyduğunuz şeyler çok dağınık duruyor. Yani eğer bu kadar büyük camlı dolaplar çiziyorsunuz, bu şekilde belki 3-4 takım yemek takımınız olması lazım ki bunu buraya doldurabilirsiniz. Yoksa bu camlı dolapları kiler dolabı gibi kullanamıyorsunuz. O yüzden züccaciye dükkanı gibi yapmayın arkadaşlar. Onun bir ayarı var. Onu güzel yakalamanız gerekiyor. Devam edelim. Bakın burada bir detay daha var, dikkatimi çekti. Arkadaşlar buradaki buzdolabının kapağı açılmayacaktır. Çünkü duvara çok yanaştırmış. Yani bu kapak açıldığında içindeki sebzelikler dışarıya çıkmayacaktır. Fırının altında çekmece yapabilirdi. Buradaki köşe dolabı yapmak uğruna tezgahı da biraz küçültmüş gibi geldi. Bu mutfağı da maalesef beğenmedim.